Doğumdan sonra karnımı toparlayan en özel egzersizleri sizinle paylaşacağım. Önce ısınıyoruz. Plankta hareketler yapacağız. O yüzden omuzlar, kollar ve el bilekleri ısınacak. Onlar bizim vücudumuzu taşıyacaklar çünkü. Hemen ellerimizi omuzlarımıza götürdük. Çeviriyoruz. Ters yöne. Kollarımı yana açtım. Minik daireler. Ters yöne. Kapat, aç. Kapat, aç. Karnı içeriye çek. Yukarı, öne. Yukarı, öne. Çevir. Ters yöne. Evet, el bileklerini tuttum. Isınmadan başlamadık görüyorsunuz. Harika bir karın serisine geçiyorum şimdi. Herkes denize giriyor. Ben de gireceğim biraz sonra. Şimdi plank pozisyonunda kırk saniye bekleyeceğiz. Karnımı içeri çektim. Yanlış. Yanlış. Karnım içeride. Ellerimi omuz genişliğinde açtım ve kırk saniye bekliyorum. Çek karınları içeriye. Evet, çok az kaldı. Zorlandığınız yerde bırakabilirsiniz. Altınoluk'tayız şu anda. Eğer çok zorlandıysanız şu güzel gün batımı manzarasına bakıp rahatlamaya çalışın. Çok az kaldı.
kırk saniye plankta bekledik. İkinci harekete geçiyoruz. Plankta diz çekiyoruz. Dizi göğse kadar çekiyorum. on çarpı üç yapacağız. Zorlandığınız yerde bırakıyorsunuz. Dinleniyorsunuz. Tekrar katılıyorsunuz bana. İkinci set. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on ve son set. bir, iki, üç, çek karınları. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Üçüncü hareketimizde plankta dizi dirseğe çekeceğiz. Karnınızı plank pozisyonunda içeriye sıkıca çektiğinizde karın kaslarınız toparlanacak. İlla ki mekik çekmenize gerek yok arkadaşlar. Benim favori hareketlerim bunlar. Dirseğe çek. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, on çarpı üç yapıyoruz yine. altı, yedi, dayan, sekiz, dokuz, on. Son set. Zorlandığınız yerde bırakın. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve haydi bir iki tane daha. Son egzersizimize geçiyoruz. Bu hareketten sonra stretching'e geçeceğiz. Doğru egzersiz için bu videonun tümünü uygulayın lütfen. Egzersizlerde ısınma, esas devre ve stretching prensibini unutmayalım sağlıklı egzersiz için. Diz dirseğe aç. Diz dirseğe aç. on çarpı üç yapacağız arkadaşlar.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İkinci set. bir, iki. Vücut ağırlığı ile yapılan tüm egzersizlerde sayı tekrar sınırlaması yok arkadaşlar. Zorlandığınız yerde bırakacak şekilde yapıyorsunuz. Dinlenip tekrar katılacağız. Dayanın ve son set. iki. Karnını içeriye çek. Bacağı kaldır kaldırabildiğin kadar. beş, altı. Bacak değiştireceğiz birazdan. sekiz, dokuz ve son değiştir. bir, iki, üç, on çarpı üç yine. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Manzaraya bakın, kafanızı azıcık kaldırın yukarıya doğru. Rahatlamaya çalışın, devam edin. beş, altı, yedi, sekiz. Ellerinizin arasına bakın şimdi. Boynunuzu rahatlatın. Ve son sete geçtik. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son kez. Harikasınız. Ve stretching'imizi yapıyoruz. Rahatlıyoruz şimdi. Ayak bileklerimi tuttum. Göğüs yukarı, kollar yukarı. Yüzüstü yattım. Göğüs yukarı, kollar yukarı. Bir tane daha. Tekrar kalk ve sallanmaya çalış. Çok güzel. Hemen son bir hareket. Dirseğimi tuttum, çekiyorum. Derin nefes al. Diğer kol.
Bacakları uzat. Sırtımız yoruldu. Kamburumuzu çıkaralım. Evet, bakalım yeni egzersizlerimiz hangi güzel mekanda olacak? Görüşmek üzere. Ben denize giriyorum.